Her şey asam olsa, ben zaten bu tür işler kartonuza vururlar, onu öğretsem, böyle, böyle olsa, ama sen bunu üfük izlerse, üfük ya, buradan sağlı olsun. Ah terbiye tabi çeliyen üfük. Üfük ay deliyen Hem de bunu kırk abone özel hem de üfükün ah çöreni. Ah sosa, telefondan öğrendim dostlar, ben de bunu öğreteceğim. Ama asam ne edeceğim, normal hani ben çömelerim ama ben, ben öyle yazayım dostlar. Bunu siz elemeniz için dostlar prob elemezsiniz. Dostlar ben tüm bir iki gün elemezsiniz. Dostlar ama bunu özellikle elemezsiniz dostlar. Ellerinizi böyle koyun. Başınızı ters çevirin. Böyle dostlar. Onu elesin. Onlar her gün 5-6 defa elesiniz. Hem için böyle Bu yüzden dostlar böyle özümüzü ayrıca iç. böyle iki elimizi işledik. Hop kalan da buradan yaldım var azıcık ben. Orada gitmeye çalışacağız Dostlar. Bundan daha profesyonelleri var. Yani Yaxşı, enerji elemaya başlayıram. Uzat, <laughs> böyle kurbansınız. Bunu daha mı çemilirsiniz? Ben benden sadece bu kadar çalış. Bir deyim. Uzat, kurbanırsınız gördünüz değil mi? Bakın böyle. Bu bunu unutmayın. Yaşın. Sağ